Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte GTA Vice City hop itfaiye görevini bitireceğiz. İtfaiye görevi bitince ne oluyor onu göstereceğim. Hemen şöyle masaüstü ekranımızı verelim. Bu arada arkadaşlar masaüstü ekranını artık webcam buraya koymaya planladım. Çünkü webcam buraya koyunca baba sanki daha iyi oluyormuş gibi düşündüm. Şimdi hop, oyunun sesi bana çok fazla geliyor oğlum ya. Ama size hiç gelmiyor olabilir. O yüzden hemen buradan ses ayarlarından oyunu biraz sesini yükselteyim. Cozurt. Hop, ben kulaklığımdan kısıyorum. Ses ayarlamaları bitti. Bu arada arkadaşlar ilk defa kanalımı izleyen varsa bir like, abone falan filan bir şey olursa sevinirim. Şimdi bugün sizlerle dediğim gibi itfaiye görevini yapacağız. İtfaiye görevini legal bir şekilde nasıl yaparsın? Hile kullanmadan itfaiyeyi nasıl bulursun, edersin onu size anlatacağım. Şimdi hemen bir canımızı fullledik hileyle, tamam mı? Hop hop hop. Şimdi bu sahilin burayı zaten bilen bilir. Bilmeyenler de öğrenir. Tamam mı? Buraya geldiniz. Bakın etrafta geziyorsunuz böyle. Burada bir rampage buldunuz. Bu rampage ne? Molotov. Bir de diyor ki 2 dakikada 30 çete üyesi öldür. Bakın mesela tak. Şimdi bununla itfaiye görevinin ne alakası var değil mi? Oğlum niye tutturamıyoruz lan biz? Gene mi aynı attım? Heh, bu sefer tuttu. Bakın. Hop, itfaiyeyi gördünüz mü? İtfaiye oradan geliyor bakın. İtfaiyeyi böyle yani almış oluyoruz. Bakın itfaiye burada kaldı şu an. Hemen şuraya da bir tane atalım. Hop. Şu an legal bir şekilde bakın itfaiyemiz oldu arkadaşlar. Legal. Hiç hile yok. Bakın ikisi de öldü. Bu itfaiye arabası artık bizimdir. Hop. Bir de üstüne rampage yaptık yani. Siz düşünün gerisini. Hop lan biz yanmayalım lan. Ya öleceğiz mi yanmaktan? Ha, ölmedik. Şimdi diyebilirsiniz. Ya admin. Tamam dediğin iyi hoş. Yaptık da bu görevi. Yani ne yapacağız? Dediğim gibi arkadaşlar tamamıyla itfaiyeyi almak için bu görevi yaptık. Son bir kişi yok mu lan? Tutar mı? Hop tuttu, tamamdır. Hop rampage bitti. Artık itfaiyemiz var dostum. Hop itfaiyeyi aldık. İtfaiyeye baktık. İtfaiye çalışıyor. Tıkır tıkır çalışıyor. Hop suyu atıyoruz. Tamam mı? Suyu da attık baba. Her şey tamamdır. Hop yangın görevini başlattık. Şimdi tekrar gene 12 görevimiz var. Bakın hop aracımız zaten önümüzdeymiş. 12 görev var. 12 defa hop hop su fışkırtıyoruz ve yangınları söndürüyoruz baba. Bakın. Bu suyu niye bu kadar aşağıda fazla yukarıda? Hop bu suyu indir. Su o kadar yukarı bakıyor ki oğlum ben bunu kullanan şoförün ya. Bakın. Bu yukarı bakmasını daha nasıl çözeceğime emin değilim.
Bakın çözdük galiba. Tamamdır. Şu an çözdüm. Nasıl çözdüm bilmiyorum. Yan tuşlara bastım. Hadi. Hop, ilk yangınımızı söndürdük arkadaşlar. Bu arada numlock tuşlarıyla döndürüyoruz gene arkadaşlar. Hop, 6 ile 4 galiba hatırladığım kadarıyla. Aynı. Bakayım 4 ve 6. 4 ve 5 pardon. 4 ve 5'miş. Bakın. Kritik nokta bu yangın görevinde. Araçları söndürüyoruz ya, tamam mı? Normal aracı söndürdük. Su fışkırtıp söndürüyoruz. Bunu herkes zaten tahmin etmiştir. Bu görevde zor olan kısım aracın içinde yanan insanlar araçtan iniyor. Onlar da yanıyor. Onları da kovalayıp söndürüyoruz. İşte bu zor oluyor biraz. Hop şöyle döndür döndür. Hop 5 döndür döndür döndür. Hemen ikili combo. Araçtan ineni de alabilir miyiz? Alamadık tüh. Hemen sön. Tamam, o söndü. Hadi sen de sön. Hop tamam, bu da söndü. Hop 1 dakika 20 saniyemiz var. Tabi gideriz hemen. Bak yakınında. Yanıyor araç, giderken yanıyor. Bunu ilk defa yaşadım. Çünkü bir kere daha bu görevi yapmıştım. Hiç yani giden ve yanan bir araca rastlamamıştım. Hadi söndü. Tamamdır. Yani insanlar da yanıyor mu? Bakın 3 insan var bu sefer yanan. Hop tamamdır. Bunu da hallettik. Ne kadar dakikamız kaldı? 2,5 dakikamız var daha. 2,5 dakikada gideriz. Yol verin. Lan tüh. Mecbur böyle dolanacağız. Biraz uzun oldu lan yol. Hop şöyle şöyle tabii. Dön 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 dön. Hop. Bu görevde dediğim gibi zor olan kısımlardan biri. İnsanları, oğlum ışık çok mu fazla oldu ya? Yüzüm çok sanki parlak gibi hissettim. Görevde bir zorluk insanları söndürmek. Diğer zorluksa polis eğer peşinize düşerse harbi faka basarsınız yani. O yüzden polise dikkat edin Joe. Polisi ezmeyin. Neredesiniz lan? İki tane araba var bu sefer, daha sıkıntı. Şöyle yapın, tamam mı? Tam kapının girişine. Hop, adam çıktığı gibi sönsün. Sön lan artık. Bakın. Şimdi aracı direkt söndürürsem insanlar daha çok çıkar ya. İnsanlar çok dolaşır. Yapamayız baba. Tamam, bu ikisini de söndürdük. Bakın. Hop şöyle yap. Şöyle dön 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 dön. Dön dön dön. 360. Hop daha süremiz var, merak etmeyin. Hop şöyle 6'ya bastık. Tamamdır. Bunda yananlar yokmuş. Hepsi inmiş lan zaten. Hop level 6'ya geldik bile. Bu görevde fark etseniz çok hızlı ilerliyoruz. Ambulans görevinde anasını satayım 4 saat uğraşmıştım. Taksi görevinde 4 saat uğraşmıştım. Hop şöyle dön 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 dön.
Şöyle tam böyle yap. Kıskaç taktiği yap. Tüh lan, yanlış taraftan indiler. Hadi oğlum. Hop, hadi kıskaç taktiği. Hadi oğlum suya değ. Tamamdır, onu da indirdik. Oğlum itfaiyeden kaçacağınıza bana gelsenize. Hadi oğlum. Sonuncu, hadi bunu da indirelim. Hemen 6'ya bastık. Lan yakma sakın. Hop tamamdır. Bu arada anladığım kadarıyla suyun yüksekliği önem fark etmiyor. Yani düz bir şekilde gidiyor. O kadar mantığı yapamamışlar. Böyle anladım ben. Hop hop. Çocukken bu görevlerin ben bir şey verdiğini bilmiyordum bu arada ha. Mesela her görevi 12 yapınca mesela bir şey veriyor ya. Ambulansı yaptık artık yorulmuyoruz. Onu yaptık canımız arttı. Bunu yaptık daha hızlıyız falan filan diye. Ben çocukken bunları biliyordum görevleri. Ama bir amacı olduğunu bilmiyordum baba. Tamamdır. Son 2 tane kaldı. Bak ikisi de farklı yönlere koşuyor ya. Tamamdır. Bunu da söndürdük. Oğlum yol versene. Tamamdır. Bekle orada. Sakın kıpırdama. Hop tabii. Sön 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 lan hemen. Sön hemen. Bizi uğraştırma. Sahil bölgesindeymiş. Ocean sahil. Dön dön dön. Sakın devrilme. Bu arada tekrardan aynı bilgiyi vereyim. Araçtan inince görev patlıyor. Yani yapmaya devam edemiyorsunuz. Hop yavaşla. Hadi oğlum su çarpma, şu an çarpıyor. Tamamdır. Hemen insana oradaki al birini keklik. Hemen oğlum değdir değdir değdir. Ananı. Ya arabaya değdik, arabayı patlattık ya. Ufak bir keklik yaptım. Ben göreve tekrardan başlayacağım. Siz de burayı hemen hızlı bir şekilde izleyin.
Hop, galiba şu an tam 8. level bıraktığımız level'e geldik. Ben az önce denerken tekrardan yandım çünkü tam görevi yaparken bir insan geldi. Önüme atladı yanan insan. Onu yaktığımız için maalesef göreve tekrardan başladık Joe. Şu an tekrar yapıyorum ama en kolay görev bu dedik ya. Şimdi 50 kere daha yaparız. Hop. Şöyle söndürmeye devam. Söndür baba, söndür baba, söndür baba. Hadi sen de sön. Tamamdır. Çok fazla insan çıkıyor. İnsanları söndürmek zaten marifet. Araçlar otomatik sönüyor zaten yanına gittiğin zaman ya. Basit o. Oğlum orada aracı söndürmedik mi lan? Neyse şu insanları söndürelim bir. Dur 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 dur. Hadi sen de sön. Tamamdır. Bir tane kaldı. Hop ezme sakın. Tamamdır. Geri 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 geri. Dön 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 dön. Hop galiba bir arabayı söndüremedik lan orada biz. Tamamdır. Bunu da söndürdük. İçinde insan yok galiba. Hop tamamdır. Vice Point. Hop şöyle gidelim. Hop yavaş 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 yavaş. Bas gaza, tamamdır hop. Buradan Vice Point'e akar gideriz baba. Hop dur dur yavaş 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 yavaş. Burada aracı şimdi devirirsek en baştan başlamak istemiyorum çoğu. En baştan başlamak istemiyorum. Yavaş. Tam sağa döndük mü önümüzde. 3 tane mi? 3 tane beklemiyordum bu arada. Sön sön sen de sön hadi. Lan sön. Söndü mü anlamadım ki anasını satayım. Mecbur döndürerek böyle yandan yapacağız. Hop. Siz göremiyorsunuz ama yandan yapmak zorunda kaldım. Çünkü insanlar ne yap? Bak ağaca çıkıyor. Ağaçtan sakın çıkıp ölürsem var ya ben. Hop. Bunlar da nereye kadar uzak koşmuş öyle. Ha, kafam kaçtım ya. Bas bas bas. Bak bak golf kulübünün oraya kadar koşmuş. Ezme sakın, ezme sakın lan. Söndü tamamdır bas. Hop yavaş oğlum yavaş. Golf kulübüne mi gidiyorsun yavaş. Tamamdır. Şu an tekrardan Vice Point'teki. Abicim biz zaten Vice Point'teyiz. Neyse gidelim. Göreve itiraz etmeyelim Joe. Buradan dümdüz gidip sağa akacağız. Baksana yolu kapatmışlar lan. O araba dur.
Hemen burada üçünü sıkıştırır mıyız ya, söndürmek? Hadi hadi sön, sen de sön. Tamamdır, bu da söndü. Şimdi çok fazla insan kaçıyor. Onları yakalar söndürürük ya. Hemen sağa gidelim ilk başta. Sakın önüme atlama. Hadi oğlum. Tamamdır. Şimdi bu denize atlama sakın. Galiba denize atlarsa da görev iptal oluyor bu arada. Sönmüş oluyor ama mantıken görev iptal oluyor. Bu oyun yani sonuçta mantık aramamak lazım. Hop. Şöyle. Döndük mü? Döndük. Tamamdır. Şimdi at suyu. Su da hiç bitmiyor bu arada. Minecraft'taki sınırsız su kaynağı gibi. Hop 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 şöyle. Tamamdır. Bunu da söndürdük. Son göreve gidiyoruz galiba şu an. Hop, Vice Point'teki yanan araçları git söndür Joe. Acaba bak bu görevi 4-5 defa yaptım. Acaba 11'in mi sonu yoksa 12'yi bitirince mi son oluyor? Ben hep bunu mesela şaşırıyorum. Bunu daha tam kestiremedim. Unutkanlık bizi öldürüyor Joe. Keşke oradan dönseydik lan. Tamam. Gene aynı yere vermiş. Şöyle. Tamamdır. Çıkanları hemen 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 çıkanları söndür lan. Çıkanları orada yakala. Tamamdır. Orada 4 kişiyi söndürdük galiba. Hadi sen de size sönün lan. Kaçma kaçma kaçma. Tamamdır. Orada iyi sıkıştırma yaptık. Bakın hemen burada yakala. Tamamdır. Hadi siz de sönün lan. Lan sönün. Tamamdır. Bunlar da söndü. Biri kaçıyor ama onu yakalar elbet. Şu an bunlar üstüme çok geliyor baba. Bak araç ezip ölme sakın. O araba söner zaten. Biz insanı kovalayalım hemen. Nerede bu? Heh, tamamdır. Lan bir kişiyi kurtaracağız diye 50 kişi eziyoruz ya. Tamamdır. Bunu da söndürdük. Dön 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 dön. Hop. Şöyle. Hop, suyu da döndürelim. Su dön, su dön. Suyu 5'le döndürüyorum sağa. Sola 4'te. Basılı tutup döndüreceksiniz bu arada. Hop, son aracımız. İnşallah sondur Joe. Hop, son değilmiş lan. Devam. Acaba ben bunda görevi yaptım mı daha önce bak. O da şimdi aklıma takıldı. Keşke yeni save açıp başlasaydım. Katlar patlar ama ben 12'yi de yapacağım. Galiba 12 yapınca bitiyor ya. Mantıken öyledir. Hop lan bir kaşıntı geldi şu an var ya. Buraya kadar izleyenler varsa bir yoruma yazsın ya ben izledim diye de merak ettim.
Hop, hiç sıfır yorum. <laughs> Sıfır yorum. Komik olur. Bakın buradan su atıyorum. Ortadaki sönüyor ilk başta. Ya abicim, benim su attığım yerdeki sen sönsene. Hadi lan sönsene artık. Mecbur bunları kovalayacağım. Hop tamamdır. Hemen şunu da yakala. Hadi oğlum sön sön sön. Tamamdır. Dön bir 360 bakayım. Hop tamamdır hemen. Son aracımız. Benden taraftaki mi? Heh, tamamdır. Hemen yakala bunu. Tamamdır. Bunu da hemen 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 indir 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 indir. Tamam, bunu da indirdik. Hadi hadi sen de. Hop tamamdır. Şimdi iki taneyi kovalıyoruz bakalım. Hop. Joe yakın Joe. Hop tamamdır. Bu da söndü. Son bir. Hadi oğlum. Sön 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 sön. Sön lan. Lan sön. Heh tamamdır. Aynen düşündüğü gibi Joe. Artık yanmıyoruz. Hemen bunu test edelim. Artık bu arabadan gına geldiği için atlıyorum. Hemen bir tane araba yok mu ya sağda solda? Bakalım, hiç güzel araba olmadığı için bu üstü açığa bineceğim. Bu da iyi ama oyunda iyi değil işte. Gerçek hayatta mesela iyidir bu arabam. Hop şöyle dön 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 dön. Of ne manevra aldı lan öyle. Şimdi artık yanmama ya Vice City'de ya yanmak ne alaka falan filan diyecek olanlar varsa hemen onlara bir yanmanın nasıl olduğunu göstereceğim. Bas oğlum gaza Tommy'yi. Oğlum bu araç nasıl bir araç ya? Bas bas bas. Çok iyi manevra alıyor. Bakın şimdi. İleride göstereceğim size. Araç bir şey mi oldu? Bir cırt mı oldu? Hemen bir aspirin yazayım bakayım. Tam bir yazamadım ya. Tamamdır. Önüme niye atladın lan? Manyak mısın? Hop hop. Bu görev çok hızlı bitti, iyi ya. Yani harbi diğer görevler öldürmüştü. Hop bakın. Araca sanki bastığım an dönüyor gibi lan. Hop şuradan tam aradan girdik. Tamamdır. Bas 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 Tommy. Çok az kaldı Tommy. Hadi lan dayan lan. Sabret Tommy. Bakın şimdi. Hop. Tamamdır, burada durduk. Ben molotof her zaman burada kullanırım. Tux Tols yazdım bu arada, merak edenler varsa. Bakın şimdi. Bakın. Lan İnsanlar yanıyor ama ben yanmıyorum. Artık itfaiye görevini yaptık çünkü Joe. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. İtfaiye görevlerini, bütün Vice City görevlerini bitirdik. Artık diğer görevlere diyoruz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. İzleyen herkes umarım bir like basmıştır. Baba diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bir 07.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Bizden iyisinin amına koyayım.